Herkese merhaba. Kahvemin eşliğinde haftanın kartlarını sizin için açıyorum. Uzun süredir kafanızı kurcalayan ve adım atmaktan çekindiğiniz, teyitler beklediğiniz konu hakkında adım atmanın tam vakti. Lütfen kendinize güvenin, kendi özünüze güvenin ve ışığınızı açın. Işığınızı açın ki parlayabilirsiniz ve önünüzü görebilirsiniz. Sistem her zaman için ruhu yükseltmek adına çalışır. Dolayısıyla siz niyetlerinizi belli edip bu konuda adımlar attığınızda sistem de sizi destekler. Peki bu konuyla ilgili meleklerimizin önerisi ne? Nasıl adım atmamız gerekiyor? Evet, içimizdeki tanrıçayı aktif hale getirerek, sezgilerimizi, ön sezilerimizi kullanarak aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu da ne demek? Aslında egolardan, bağımlılıklardan, bağlılıklardan, kibirden uzaklaşıp onun yerine sevgiyle ve ışıkla enerjimizi yüksek tutarak bu adımları atmamız gerekiyor. Dolayısıyla da istediğimiz şeyi neyse şunu sorun. Bunu isteyen zihnim mi yoksa ruhum ve kalbim mi? Eğer cevap ruhum ve kalbim ise sevgiyle yolunuzda devam edin. Çünkü güzel başarılar, güzel haberler alıyor olacaksınız. Peki ön sezilerimizi kullandık, adım attık. Bunun sonucunda ne olacak? Bunun sonucunda kutlama vakti bizi bekliyor. Ruhumuzu mutlu edeceğimiz bu dönemde, bu haftada, haftanın sonunda eğer adımlarımızı atarsak, bunu ön sezilerimizi kullanarak yaparsak şarkı söyleyip dans ediyor olacağız. Herkese keyifli, ruhumuzun niyetlerini gerçekleştirdiğimiz bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere, ışık ve sevgiyle kalın.